Şeker hastalığı yani diyabet cerrahisi, diğer adıyla da metabolik cerrahi ameliyatını kime yapmamız lazım? Ee, evet, şeker hastalığı için yaptığımız bu ameliyatlar genel olarak metabolik cerrahi olarak isimlendiriliyor. Ee, ve gerçekten de şeker hastalığı için şu an günümüzde bilinen en güzel tedavi. Hastalarımız insülinden, şeker hastalığı için kullandıkları haplardan kurtuluyorlar. Hayat konforları çok ciddi şekilde artıyor ve gerçekten çok güzel bir tedavi elde etmiş oluyorlar. Ama tabii burada unutmamamız gereken bir konu var. Bu ameliyatlar herkes için uygun olmayabilir. Yani doğru kişiyi seçtiğimizde, doğru ameliyatı doğru şekilde, doğru zamanda uyguladığımızda en güzel sonuçları elde ediyoruz. Bizim de amacımız biliyorsunuz ki bu dört tarafı doğru bir şekilde ameliyatı yapabilmek ve en güzel sonuçları sizin için elde edebilmek. Şimdi bununla ilgili olarak bir obezite ameliyatında yaşadığımızdan çok daha fazla bir şekilde kimi ameliyat edelimle ilgili soru alıyoruz biz. Ve bununla ilgili de bazen hastalarımız şeker hastalığından kurtulmak için çok istekli olduklarından koşulların ne olduğunu onlara uzun uzun anlatmak durumunda kalıyoruz. Şimdi bununla ilgili özellikle bir bilgilendirme yapmak istedim ben. Evet, şeker hastalığı için çok başarılı bir tedavimiz var elimizde. Doğal olarak şeker hastası olan bir birey de bundan faydalanmak istiyor. Tabii diğer yandan konuyla ilgili yanlış algılar, yanlış yönlendirmeler de var. Onlardan da bahsederiz ama bugünkü ana konumuzu kimi ameliyat edelim olsun istiyorum. Şimdi burada şeker hastalığını ameliyat etmek için yaptığımız ameliyatlar, işte obeziteyi ameliyat etmek için yaptığımız ameliyatlardan birazcık daha farklı ve şeker hastalığını daha çok hedefleyen ameliyatlar. Ve bu ameliyatlarında tabii yine obezite ameliyatları gibi bazı kriterleri var. Yani bu kriterlere uygun olmalı ki siz kişilere bu ameliyatları yapabilin. Yaptığınızda fayda görün. O yüzden kriterleri, hasta hazırlığını, doğru hastayı çok fazla önemsiyorum. Biliyorsunuz bunu. Tüm hastaları ciddi bir hazırlık sürecine tabi tutuyorum. O hazırlıktan sonra her şey uygunsa ameliyat ediyorum. Şimdi bir diyabet ameliyatı için kriterlerimiz nelerdir? Birincisi, tip bir değil tip iki diyabete sahip olmanız gerekiyor.
Çünkü tip bir diyabette vücudumuz insülin üretmiyor. İnsülin üretmediği için bizim ameliyatla elde edebileceğimiz bir fayda olmuyor. Tip iki diyabette, bu daha çok yetişkinlikte görülen diyabet tipi. Tip iki diyabette vücudumuz insülin üretebiliyor ancak biz bu insülini verimli bir şekilde kullanıp kandaki şekeri hücre içine koyamıyoruz. Yani kandaki şeker miktarı artıyor, eşittir diyabet, şeker hastalığı. Şimdi demek ki birincisi tip iki diyabet olması lazım birinin. Ee, ne yazık ki bu konuda tip bir, bir buçuk diyabetlerin ameliyat edilmeye çalışıldığını duyuyorum. Ee, lütfen doğru olmayan bilgi üzerinden ilerlemeyelim. Birincisi tip iki diyabet olması gerekiyor birinin ameliyat olabilmesi için. İkincisi, evet şimdi obezite ameliyatını kilolu bireylere yapıyoruz. Şeker ameliyatını zayıflara yapıyoruz. Algı biraz böyle ama tam anlamıyla bu değil aslında. Şimdi şeker hastalığı için ameliyat ettiğimiz bir bireyin obezite için ameliyat ettiğimiz bir birey kadar kilolu olması gerekmiyor. Ama mesela örneğin benim vücut kitle indeksimde birinin şeker hastalığı ameliyatı yapamayız. Vücut kitle indeksi minimum otuz ve üzerinde olması gerekiyor. Tabii yine orada da ince bazı özellikler var. Yani şeker hastalığını kontrol altına alabildiğimiz hastada baz alacağımız vücut kitle indeksi farklı. Kontrolsüz bir şeker hastalığında, yani ilaca, insüline e, ya da tedaviye rağmen başarı elde edemediğimiz bir şeker hastalığında baz alacağımız vücut kitle indeksi yine farklı. Yani demek bunları da değerlendirmemiz gerekiyor. Temel kriterler: tip iki diyabet olmak, vücut kitle indeksinin ameliyat için uygun olması. Bir parantez yapalım. Ne yazık ki vücut kitle indeksi ameliyata uygun olmayan çok fazla insan ameliyat edilebiliyor. Bu konuda farklı yaklaşımlar var. Benim size önerim dünya biliminin gittiği yoldan giden bir cerrahı takip etmektir. Ben önermiyorum. Her gün bunu önermediğimi birçok insana anlatmak durumunda da kalıyorum. Uygun değilseniz lütfen gerçekçi olmayan söylevler üzerine ameliyat olmayın. Yani ameliyat kriterlerimiz temel olarak tip iki diyabet olmak, boy kilonun uygun olması. Üçüncü kriter çok önemli. Tip iki diyabetsiniz. Peki vücudunuz, yani pankreasınız bundan sonra, ameliyattan sonra bizi idare edecek kadar insülin üretebilir seviyede mi?
Yani insülin deponuz, insülin rezerviniz bizim için önemli. İnsülin deponuz kurtarmıyorsa eğer, tip iki diyabet dahi olsanız e, ameliyat olmanızın bir faydası olmayacaktır size. Bunun kriterleri uluslararası bir şekilde belirlenmiş durumda. Yani insülin deponuzun ameliyata uygun olması gerekiyor. Burada yine bir parantezimiz var ama insülin deposu ölçmek için yaptığımız tahlillerin bazı özellikleri var. İşte bir gün önceden insülin kullanılmaması gerekiyor. Onun dışında bazen insülin, pardon şeker kontrolü çok bozuk insanlarda bu tahliller yanlış çıkabiliyor. Uygun koşullarda alınmayabiliyor. Yani o sebeple biz hastalarımıza insülin rezervi bakan tahlilleri diğer tahliller gibi yanımızda yaptırması öneriyoruz. Çok nadiren çok uzaktaki insanlar önceden tahlili yapıp gönderebiliyorlar ama o tahlillere de çok şüpheyle yaklaşıyoruz. Geldiklerinde mutlaka burada teyit ediyoruz. Çünkü uygun koşullarda alınmadığı zaman yanlış güven verebilir size ve e, ameliyat olduktan sonra istenilen fayda elde edemeyebilirsiniz. O sebeple çok hassas olmamız lazım. Yani bu kriterlerin uyması lazım ki tip iki diyabet olmalıyız. Belli bir boy kilo oranında olmalıyız ve diğer yandan da insülin rezervimizin yeterli olması lazım. Şimdi şöyle bir durum da söz konusu. Sıkça bu konuyu konuşuyorum hastalarımla. Benim boyum kilom uygun değil. Peki ben neden şeker hastalığından kurtulamıyorum? Ya evet, aslında haklısınız ama biz bazı kriterlere, bazı doğrulara, bazı kurallara göre yaşamak zorunda olan insanlarız. Yani biz eğer kuralsız ameliyat yapmaya başlarsak bunun sonu gelmez. O sebeple şu an güncel kurallar neyse ben onlara uyma tarafındayım. Çünkü kurallar sizi ve beni koruyor. Bunları da her gün açıklamalar yaparak anlatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Obeziteyi çok konuştuğumuzu fark ettik. Diyabetle ilgili de konuşmaya başlıyoruz. Soruları her zaman iletebileceğinizi, her zaman ulaşabileceğinizi zaten biliyorsunuz. Ee, diğer yandan YouTube kanalımı da takip edip işte bildirileri açarsanız çok sevineceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.